Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Bugün oynuyoruz ve gene ben varım.
Pamuk yok bu seferkinde.
Evet, şarjım, tabletim kapandı ondan.
Yanımızda Nazlı da var.
Arkadaşlar kamerayı bana çevir. Onlara bir şey yapacağım.
Ne?
Çevir bana. Tıbak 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 tıbak.
Beyinsiz. Şimdi arkadaşlar ona çok güzel bir şey yapacağım.
<laughs>
Dur öyle. Dur öyle.
Ne? Aa!
Tutamadım. Tuttum. Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Bugün ne yapacağım hiç bilmiyorum. Uy, tuttum. Çekilmeye hazır mısın?
Yok, hazır değilim.
Keriz kendisini öldürecek.
Dur, dur kendimi suya at.
Şimdi çekeceğim, dur. Çatıya çıkayım.
<laughs> Oradan çekemezsin.
Üşla! <laughs>
<laughs> Öldüm lan.
Aziz nasıl uçtun ama?
Vallahi.
Açık. <coughs>
Hamburger, hamburger. Simar bir daha yapsana ya o yaptığın şeyi. Hani çatıdan beni oltayla çektin ya, bir daha yapsana.
Tamam dur. Atamıyorum ki sana.
Arkanda Enderman var.
Bak.
Var lan. Enderman, Enderman, Enderman.
Vurduk kafana. Kafanı iki üç tane tokat attı.
Bak ben onu suya attım.
Gördük orada senin kafanı iki üç tane vurdu. Oğlum ne oluyor ya, Endermenleri kayboluyorlar ya.
Onların gücü bu ya. Şu sandığı kim kaldıracak?
Keşke ben Enderman olsam ya.
Aha.
Ne güzel her taraf ışınlarım bedava.
Aha, hadi yapsana.
Evet ya. Hadi gel yapayım. Dur uyuyak. Dur sabah yapacağım ya.
Brains. Brains. Brains.
Gel yapayım. Gel.
Evimizin üstüne.
Ya seni tutamıyorum ki. Tuttum. Bırak o yanı yanı ölür geberir. Ama bu köylü zombi.
Acaba o köylüler nereden geldi lan?
Lan öldürsene.
Var.
Öldürsene köylü.
Fark atacağım.
Gel seni çekeyim, orada dur.
Olta hala kafa.
Arkadaşlar şimdi bunu izleyin.
Arkadaşlar çok komik bir şey buldum. Nasıl biliyor musunuz?
Ben yaptım onu da.
Arkadaşlar yanımızda var ama.
Oo, çatıda iki tane zombi ölmüş. Hazır mısın uçmaya?
Hazırım.
Arkadaşlar. Wii! Bir de uçuracağım. Gel.
Geldim. At bakalım.
Dur öyle.
Gelmedi.
Sana gelmiyor ki.
Tutturmaya çalıştım, biraz geliyor.
Gel. Gel sen buraya çık, buraya şu attığım yere. Gel.
Annem diyor ki sessiz olun bebek uyuyor. Geldim.
Gel gel gel. Lan şuradaki çimene gelsene. Bak.
Annem diyor ki sessiz olun bebek uyuyor.
Aa onu tuttum.
Annem diyor ki bebek Annem diyor ki bebek uyuyor, sessiz olun. An Asıl annem diyor ki
Videoya devam ediyoruz. Hemen git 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 git. Ben dur dedim de dur. Hazır mısın?
Hazırım.
Eğilmiyorsun değil mi?
Evet.
Oh!
Çüş. Simar bu video kaç like gelir?
Oh! Bu videoya like atmayı ve abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Arkadaşlar sözde size bir şey diyecektim ama unuttum.
Ne?
Like gelirse yüzümü gösterecektim arkadaşlar. Şu benim tipim bir de Shrek var ya, işte onun tipini gösterecektim.
Aa tuttum kafanı. Ka Aa üstündeki şey kırıldı.
Ne?
Gel bak istersen.
Arkadaşlar bu videoya on like bekliyoruz.
Gel. Gir yine havuza. Gir.
Hangi bu?
Sen anladın. Gir hadi.
Sana, sana
Uçmaya hazır mısın?
Dur biraz gideyim öyle.
Simon sen de uzakta ol.
Hazır. Çektim.
Bir de sana vuruyormuşum.
Vurmaya çalışsana bir kere.
Ama bak ölürüm.
Şimdi bir şey olmaz. Orada dur.
Üç buçuk vereceğim. Uğraşamam.
Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Dur. O bombuş yanında seni uçuruyorum. Uçurdum. Bana vurmaya çalış.
Vura, ve vuramadım ve öldüm. Tekrar sağlık isteyeyim.
Abi çok güzel öldü ya.
Ben ben sana
Tekrar git. O seni çektim, ölmedin.
bu da hayvan mıyım ben sana?
<laughs> Sen orada kal.
Simar kaç like bekliyorsun?
Yüz bin.
Ne yüz bine?
<laughs>
Gelmez lan o kadar.
Elli.
Ne ellisi?
Oo!
Ağacın üstüne bıraktım.
Tam olarak
On like
Yeah! Yine uçun.
On like. Biraz hazırım.
Hazırsın. Ne oldu? <laughs>
Bak burada.
Sana atmamış ki oltayı. Gelmiyor lan sana.
Bana atmak biraz zor değil.
<laughs> Ya. Sana geldi mi? Sen aşağı insene.
Yok yok.
Hadi hadi.
Sen benim olduğum bir yere.
Kafana sıç. Aa tuttum.
Aşağıdan nasıl tuttun lan?
Şimdi seni uzaya göndereceğim. Hazır mısın uzaya gitmeye? Arkadaşlar Pamuk kendisine ev yaptı. Birazdan o evdeki her şeyi alacağım.
Geliyor.
Hazır. Çektim. <laughs> Lan şerefsiz.
Arkadaşlar özel bir şey yaptım. Uçurdu ben size.
Ama on numaraydı.
Ya ben evime girme.
Evi soy soy.
Niye?
Parçala evi.
Evde hiçbir şey yok zaten. Sadece bunlar.
Sandığı al lan.
Arkadaşlar soygun oluyorlar.
Sandığı çal, bedava sandık.
Yok. Yok.
Hadi gidelim.
Yok. Yok.
Kapıyı da sökelim bari.
Yok. Arkadaşlar Yusuf'un evi mahvoluyor.
Bari şu taraftaki odunları da sökelim. Tamamdır. Tamamdır, şimdi gidelim.
Niye kapattın kapıyı?
Hadi gidelim Aziz. Çatır çutur aldık.
Arkadaşlar soygun aldılar. Soygun aldılar.
Senin Ağlama lan, alt tarafı bir şeyini çaldık.
Babana söyleyeceğim.
Zaten bizimle yaşıyorsun bebek.
Oyunda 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 lan oyunda. Senin baban, senin babana söyleyeceğim.
Oyun. Aa donsuz Pamuk ne yaptın?
Kapının içinden geçeyim. Hadi bana baksana kapının içinden.
Aa bizim üç tane ineğimiz olmuş. Büyüttük ya bir tanesi. Bir tane daha yapak mı Aziz?
Nasıl yapacağız?
Çiftleştireceğiz.
Bekle bir
Keriz misin? Buğdayla.
Değil mi? Ben sana küstüm.
Tamam ağlama bebeğim.
Ben o eşyaları tekrar mı koymalıyım?
Evet, yine onları alacağız.
Benim, ben boşuna mı bir sürü odun topladım?
Evet. Ay.
O inekleri ben yarın öldüreceğim. O inekleri öldüreceğim. Bok öldüreceğim. Arkadaşlar Simar Yusuf'u ağlat.
Evet arkadaşlar, Pamuk ağlıyor ve videoya devam ediyoruz. Aziz evini nasıl sömürdük?
Evet vallahi her şeyi aldım.
Şimdi benim sıram. Şimdi benim sıram işte. Git. Hayır düş. <laughs>
Dur bu kadar.
Ya! <laughs> Pip. Aa, kaçıyor. Gel buraya. Aa! Ne? Tamam. Şaka şaka. <laughs> Geberdi. Sonunda ya. Allah'tan bir geberdin.
Bu geldi.
Gelme ha.
Niye?
Bir kere vursa geberirim.
Gelsene.
Valla. Vurma, gelme ha sakın. Gelme, git gel. Gelme. Gelme. Öldün mü?
İki buçuk canım var.
Şimdi seni ben öldürmeyi bilirim. Gel buraya.
Oldu olmaz.
Lan düşmedi. Oyun bug'a girdi. Anne.
Git lan.
<laughs> Git. Oo! Ho ho ho. Tamam yeter bu kadar.
Ho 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 ho.
Aziz yeter.
Ho ho ho.
Aziz senle bana kalkan. Al kalkanını.
Sen.
Hadi ben şimdi hadi uyuyak zıbarak Aziz.
Tamamdır, bir yıl sonra yaparız onu. Bir stek ee, bir stek yüz tane bakırımız var.
Şlaks!
Bir stek on bir bakır.
Oho sen yardım etmiyorsun ki. Geberttim.
Ben video kaç dakika?
on üç.
on üç. on üç dakika mı yapacağım?
Arkadaşlar.
Error vermez mi?
Bu ikinci bölüm.
Error, error vermez misin?
Vermez. on altı dakika falan çekersem error verir.
Bir dakika. Yani sadece on üç on dörtlerde çekebilirim.
He, he, he.
Ne vuruyor lan?
Bana vuramazsın. Ee, tadına baktın.
En azından yatağıma dokundum.
Kalkanımın canı azaldı senin yüzünden. Hadi uyu hadi.
Benim var.
Yok. Çatıda.
Creeper! Arkadaşlar Creeper'dan çok korkan kişi.
Patladı mı?
Yok. Kendimi aşağı.
Eh!
Kendimi aşağı.
Patlıyordu.
Geliyor lan.
Creeper biraz.
Ben seni nasıl alacağım?
Bir arkadaşlar zombi var üstüne.
Aziz kaç.
Ayı kapalılar.
Patlasın dur. Patlat. Patlatma. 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 Şamar vuruşu. Creeper indirdik. Sen kalkanı niye takmıyorsun?
Canım istemiyor.
Tak.
Ben, ben biraz arkadaşlar benim karakterim hem biraz tipsiz hem de biraz tipsiz.
Daha iyi. Gel. Uyu.
Şarjım dokuz.
Sana dedim şarjı tak. Bak buraya şarjını vermişim. Ee, dur şunu uyu, uyu çabuk. Pamuk Allah orada ağlıyor.
Şarjım nerede? seksen altı.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik değil mi Aziz?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.